A K P iktidardan gittiğinde ortaya çıkacak kırk üç olayı açıkladı. Sır gibi saklanıyor. A K P iktidarı döneminde onlarca olay ortaya çıktı ancak sansürler, engellemelerle bu olaylar örtbas edildi. Vecdet Öz, A K P'nin sır gibi sakladığı kırk üç olayı açıkladı. A K P'nin yirmi bir yıllık iktidar döneminde onlarca olay meydana gelmiş ancak bu olaylar sansürler, haber yasakları veya mecliste verilen araştırma önergelerinin reddiyle örtbas edilmeye çalışıldı. Sınırda teröristler davulla zurnayla karşılanırken bir anda sınır ötesi operasyonların başlatılması, on beş Temmuz darbe girişiminin mecliste soruşturma önergesinin önünün kesilmesi, FETÖ'nün siyasi ayağının araştırılması önergesi, Kozmik Oda baskına ve ülke sırlarının ortaya çıkmasına sebep olan Bülent Arınç ve diğer failler hakkında hiçbir işlem yapılmaması gibi onlarca olaya ait yüzlerce soru cevapsız bırakıldı. A K P'nin cevaplarını sır gibi sakladığı kırk üç olayı Adalet Partisi Genel Başkanı Doktor Vecdet Öz açıkladı. Sosyal medya hesabından kırk üç olayı da sıralayan Vecdet Öz, görünen o ki şimdilik bunların hepsi bir sır perdesinin ardındadır, ta ki iktidar el değiştirip milli bir siyaset devlete ve geleceğe hakim olana dek. Elbet ki gerçekler bir gün ortaya dökülecektir sözleriyle de tepki gösterdi. Vecdet Öz'ün paylaşımı şu şekilde. Yanıt bekleyen tarihi sorular. Devlet Bahçeli'nin ölçüsüz Tayyip Erdoğan düşmanlığı bir anda nasıl vazgeçilmez bir hayranlığa dönüştü? Ergenekon'un savcısıyım diyenler neden bir anda çark etti? Ergenekon tutuklusu Doğu Perinçek'in kronik Tayyip Erdoğan düşmanlığı bir anda nasıl Tayyip Bey desteklenmelidir söylemine dönüştü? G O P eş başkanıyım diyen biri bir anda nasıl Rusya dostu olabildi? Açılım ve demokratikleşme süreci, akil adamlar safsatası nasıl oldu da bir anda ortadan kalktı? Sınırda teröristlere tören düzenleyen bir zihniyet nasıl oldu da bir anda sınır ötesi terör avı başlattı? Daha düne kadar ülkücülere ağza alınmayacak sözler sarf eden, her türlü milliyetçiliği ayaklar altına aldık diyenler nasıl oldu da bir gecede milliyetçi oluverdi? Bizler FETÖ'yü eleştirirken Fethullah Gülen Hoca Efendi deyip gözyaşı dökenler bir gecede nasıl oldu da fikir değiştirip hep bir ağızdan hain FETÖ diye haykırdılar? FETÖ'nün darbe girişimi esnasında kırk elli asker köprü geçişini kapattığında iki kilometre mesafede bulunan ve emrinde yirmi bin asker olan birinci Ordu Komutanlığı neden darbecilere müdahale etmedi? FETÖ'nün iki militanı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni balarken Bandırma, Balıkesir, Merzifon ve Diyarbakır'da bulunan yaklaşık yüz yirmi F on altı uçağından hiçbiri neden müdahale etmedi? Ankara'da birinci Kolordu, üçüncü Tümen, altıncı Tugay'da yaklaşık yirmi bin asker varken, Genelkurmay Başkanlığı'nı işgal eden darbecilere neden tek bir asker müdahalede bulunmadı? Yaklaşık üç bin civarında darbeci tespit edilmişken bunlardan nedense hiç haberi olmamış olan eski Savunma Bakanı ile eski MİT Müsteşarı ve eski Emniyet Genel Müdürü'ne bu garip durumun sorulması neden engellendi? on beş Temmuz soruşturulsun diye meclise soruşturma önergesi verenlerin önü neden kesildi?
FETÖ'nün siyasi ayağı konusu neden her seferinde örtbas edildi? Kozmik Oda baskını ve sırların dış güçlerin eline geçmesine sebep olan Bülent Arınç ve diğer failler hakkında neden herhangi bir işlem yapılmadı? Ayakkabı kutularında yakalanan önce inkar edilip sonra kabul edilen paraların akıbeti ve menşei konusu neden hasıraltı edildi? Olay tezgah ve düzmece ise bakanlar neden görevden alındı ve sonra neden iadeyi itibar yapılmadı? Bu konuda Bakan Albayrak'ın ne yaptıysam sorarak yaptım dediği konular neydi ve neden susturuldu? Eski Başbakan Tansu Çiller'in vazgeçilmez Tayyip dostluğunun ardında neler yatıyor? Süleyman Soylu ve Numan Kurtulmuş'un hakarete varan Tayyip Erdoğan söylemleri bir anda nasıl hayranlığa dönüştü? Melih Gökçek ve Kadir Topbaş'la başlayan belediye operasyonları sonrası başta her söze bir cevabı olan Melih Gökçek olmak üzere neden hiçbir belediye başkanından ses çıkmadı? Onca milletvekili ve başta Bülent Arınç olmak üzere önemli bakanlar siyasi bir operasyonla liste dışı bırakıldılar, neden hiçbir reaksiyon gösteremediler? Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı görevi sonrası tüm bağlantıları mercek altına alındı ve hakkında ciddi spekülasyonlar yapıldı, hala neden suskun kalmayı tercih ediyor? Genelkurmay Başkanı ve MİT Müsteşarı'nın olağan dışı helikopterli muamma ziyaretinden sonra Abdullah Gül herhangi bir açıklama yapmadı ve neden bir anda sessizliğe büründü? İktidarın hukuk dışı her icraatını eleştiren Metin Feyzioğlu nasıl oldu da bir anda çark etti ve bir süre sonra da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne büyükelçi olarak gönderildi? Muharrem İnce'nin seçim öncesi Cumhurbaşkanı'na yaptığı özel ziyarette uzun uzun neler konuşuldu? Tüm muhalefetin desteğini arkasına alan ve önemli sözler ederek meydanları dolduran Muharrem İnce bir anda taraftarı meydanda terk edip neden ortalıktan kayboldu ve adam kazandı deyip sineye çekti? İktidarı topa tutan Muharrem İnce bir anda neden tempo düşürdü ve suspus oldu? Bölünmüş ve tüm kamuoyu araştırma şirketlerinin yüzde beşlerde gösterdiği M H P'nin iki bin on sekiz genel seçimlerinde yüzde on bir nokta on üç oy alması nasıl açıklanabilir? A K P ve M H P ittifakının iki bin on sekiz genel seçimlerinde kendinden emin tavırlar içinde eskiye nazaran düşük bir performansla usulen çalışması ve seçim gecesi resmi sonuçlar açıklanmadan zaferini ilan etmesi hangi manaya geliyor? iki bin on sekiz seçimlerinde Y S K Başkanı seçim kanunu harici keyfi uygulamalar yaparken bu cesareti ve gücü nereden aldı? Amerika Devlet Eski Başkanı Trump, Cumhurbaşkanına ağıza alınmayacak hakaretleri içeren mektup yazmış olmasına rağmen neden sessiz kalındı? Mangalda kül bırakmayan hükümet Rahip Brunson'u sorgusuz sualsiz bir anda neden teslim etti? Reza Sarraf davasının seyrinin perde arkasında hükümeti korkutan ne var, hükümet kayıp paralar ve silahlar konusunda neden suskun? Son seçimlerde A K P ve Erdoğan hakkında demediğini bırakmayan Sinan Oğan'ı tıpkı diğer Tornistan vakalarında olduğu gibi Cumhur İttifakı'na destek verdirten güç nedir? Kontrolsüzce ülkeye alınan ve adeta bir kavimler göçüne dönüşen mülteci akının perde arkasında neler var ve kaç mülteciye vatandaşlık verildi?
Aynı şekilde çeşitli ülkelerde ikamet eden yabancılara konut alımı karşılığında verilen vatandaşlık sayısı kaçtır? Yasal olarak başta Türkçe bilmesi ve daha birçok uluslararası kritere tabi olan vatandaşlık verilme işlemi neden bu kadar ayağa düşürüldü? Bu vatandaşlıklar resmi gazetede neden ilan edilmedi? Son seçimlerde oy kullanan yurt içi ve yurt dışı yeni ithal seçmen sayısı kaçtır? yirmi bir yılda ülkeyi alt üst eden, yüzlerce insanımızın ölümüne ve milyarlarca dolar zarara neden olan, demografik yapıyı tahrip eden, yaptığı onca muhalefete rağmen üst düzey insanları dönüştüren ve adeta tükürdüğünü yalatan güç nedir? Millete rağmen, demokrasiye rağmen, Türkiye Cumhuriyeti'ne rağmen daha bilmediğimiz ne dolaplar dönmektedir ve bu kaos kim ya da kimlerin işine yaramaktadır? Dünyanın jeopolitik ve stratejik olarak en önemli ve bu yüzden uluslararası büyük bir yaptırıma sahip olan, aynı zamanda yeraltı ve yerüstü zenginlikleri ile zengin olmamak için hiçbir nedeni olmayan böyle bir ülke neden bu durumda? Ve daha onlarca soru. Görünen o ki şimdilik bunların hepsi bir sır perdesinin ardındadır, ta ki iktidar el değiştirip milli bir siyaset devlete ve geleceğe hakim olana dek. Elbet ki gerçekler bir gün ortaya dökülecektir.